Allah. Yok yok, korkma korkma kızım. Ya ya ya.
Üzerine sıcak su dökülmesi sonucu vücudunda ikinci derece yanıklar oluşan Beril bebek tedavisinin ardından sağlığına kavuştu.
Ay yavrum benim. Maşallah.
Yaklaşık yirmi gün önce Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesinde yaşayan Mahmut ve Fatma Aktaş çiftinin on beş aylık bebeği Beril üzerine sıcak su dökülmesi sonucu vücudunda ikinci derece yanıklar oluştu. Beril bebek Eskişehir Şehir Hastanesi'ne ambulans helikopterle sevk edildi. Tedavisi on beş gün süren Beril bebek taburcu olarak evine döndü. Sağlık görevlisi Mehmet Canko da kucağında hastaneye kadar götürdüğü Beril bebeği evinde ziyaret ederek ona oyuncak hediye etti.
Çok mutluyum. Yani o vaziyette gördüğüm Beril iyileşmiş. Şimdi oyun oynuyoruz. Tarif edilemez bir mutluluk.
Beril bebeğin babası Mahmut Aktaş, acil tıp teknisyeni Mehmet Canko ve sağlık ekiplerine teşekkür etti.
Helikopterde çocuğumu öyle gördükten sonra hani tabii insan rahatlayamıyor ama bir nebze de olsa e, çocuğunun emin ellerde olduğunu, böyle bir yüreğini, yüreği, vicdanı temiz sağlık çalışanlarının götürdüğünü görünce yani rahatlıyor yani. Bütün sağlık çalışanlarına çok teşekkür ederim. Hani başta Mehmet Bey, Eskişehir'de ilgilenen doktorlarımıza hani gerçekten çok güzel e, tedavi etmişler. Allah!
Geleceğin yüz on ikincisi ol.
Çok güzel oldun.